Sizce bir simülasyonun içinde mi yaşıyoruz? Keşke bilim, sanat ve felsefe konuşan biri olabilecek kadar donanımlı olsaydım da podcast'ı bu cümleyle açabilseydim. Ama maalesef Rabbim bana bu özellikleri bahşetmemiş. Ama yine de bazen ulan bu yaşadığım gerçek mi? Bana bir oyun mu ediliyor hissini yaşadığım bazı anlar oluyor. Gelin sizlerle bu olayları hep birlikte inceleyelim. Adına ister Murphy kanunu deyin, ister cenabetlik, isterse tesadüf. Bazen insan koca bir evrenin kendisi için ve kendisine karşı çalıştığını hissediyor. Bunu ilk olarak ilkokul sıralarında hissetmeye başlamıştım. Haftalarca ödev kontrolü yapmayan öğretmenin ben ödevi unutup yapmadım tek gün kontrol etmesi mesela. Ya da ilkokul 5. sınıfta gireceğimiz kolej sınavlarının iptal edilmesi, akabinde 8 yıllık zorunlu eğitime geçilmesi gibi. Gerçekten pek çok hani bana karşı yapılmış hareket gibi gözüken, kendimi bir Truman Show stüdyosunda hissediyormuşum gibi hissetmeme sebep olan bazı olaylar yaşanıyordu. Tabii bir de etrafımızda gerçek olamayacak kadar aptal ya da kendilerine doğru düzgün bir rol yazılmadığı için figüranlık yapan ya da simülasyon motorunun gücü yetmediği için oldukça düşük yapay zekaya sahip sınıf arkadaşları ya da mesela bunların evlerine ölmeden gidip gelebiliyor olması bile çok büyük bir mucizeydi mesela. O yaşlarda bile işte ulan bu işte bir sıkıntı var, evrende bir bokluk var dememe sebep oluyordu. Tabii o zamanlar Truman Show, Matrix, Vanilla Sky gibi yapımlarla tanışmamış olduğum için adını tam koyamıyordum. Sonradan yok simülasyon teorisi, yok Platon'un mağara alegorisi derken biraz aydınlanır gibi oldum. Ancak benim hayatım Platon'un mağara alegorisinden ziyade İbo'nun mağara alegorisi gibi. O da beni anam mağarada doğurdu diyordu biliyorsunuz. Simülasyonda veya bir bilgisayar oyununda yaşadığımı destekleyen olaylar mesela yaşadığımız olayların çok büyük bölümünün bizim evde cereyan ediyor olmasıydı. Tüm komşular bizim eve geliyordu. Her şey bizim evde gerçekleşiyordu. Çok önemli kararlar alınıyordu bizim evde falan. Ya da mesela biz her bayram aynı şeyi yapıyorduk. Bu da adeta bir simülasyon gibiydi. Her bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü veya işte Kurban Bayramı ise dördüncü günü ne yaptığımız eksiksiz bir şekilde aynıydı. Hatta bazen işte simülasyon hata veriyordu. Mesela bir keresinde amcam halamı teyple dövmüştü durduk yere. Herhalde mesela bu bir simülasyondaki bir açık gibi geliyordu bana. Tabii bu hisler çocukken yaşadığım dünyanın büyüklüğünden bir haber olmak ve evrenin merkezine kendini koymakla da alakalı biraz. Sonuçta çevrenizi çok iyi tanımıyorsunuz, dünyada neler oluyor bilmiyorsunuz. Siz sanki evrenin merkezinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Bu bir gerçek. Ancak insan büyüyüp de dünyanın öyle bir yer olmadığını ve kendisinde bir bok olmadığını anlayınca herkesin başına böyle şeyler gelebiliyor falan diye düşünüyor. Ama yine de bir acaba lan diyor insan. Mesela çok ani ve radikal değişimler yaşayan tanıdıklar bende bu hisleri uyandırıyor. Diyelim bir tane tanıdığımız vardı. Bu adam böyle içkici, hatta etrafındaki herkesin, çoğu insanın ilk içkisini içiren, ilk pavyonuna götüren, zampara, çapkın böyle bir insandı. Bu adamla biz bir 15-20 gün görüşmedik ki sık sık görüştüğümüz bir ailenin mensubuydu. Adam 15-20 gün sonra sakal uzatmış, sarık takmış, şalvar giymiş bir şekilde karşımıza çıktı. Adam dine dönmüştü ama 15-20 günde nasıl bu kadar keskin dönebilmişti?
Mesela bu bence bir simülasyonda bir update gibi düşünülebilir. Ya da yani Türk dizisinde yaşıyorsak mesela sezon arası olmuş gibi. Hani bazı bilirsiniz dizilerde böyle oyuncuların tipi aşırı değişir ya da direkt oyuncunun kendisi değişir. Siz de ne oluyor lan falan dersiniz. Ya da yaz tatilinde mesela aşırı yanmıştır oyuncu. Sezon finalinde hastanede yatıyordur. Adam hala hastanede yatıyor ama hayvan gibi bronzlaşmış mesela. Yine simülasyonda yaşıyormuş hissi veren başka bir olay, sanki GTA oynuyormuşuz gibi şehrin ve yaşadığımız bölgenin belli bir bölümüne hiç gitmiyor olmamız. Yani haritaların bir türlü açılmıyor olması. Çocukken bu benim kafamı epey kurcalıyordu. Yani şehirde asla sanki yasakmış gibi gitmediğimiz bazı bölgeler vardı. Hatta mahallemizde bile bir sokağın ötesine hiç geçmemiştik. Ha bu hani kimse geçemezsin falan demiyordu ama yine işte Truman Show'daki gibi hani Truman'a da kimse seyahat edemezsin demiyordu ama bir şekilde o adada kalıyordu kendi rızasıyla. Aynı şekilde Truman Show'daki o ada gibi bizim de mesela evin mahallemizi çevreleyen bir sulama kanalı vardı ve o sulama kanalının asla ötesini görememiştim. Aynı şey bayramlarda yine gerçekleşiyordu. Ankara'ya gidiyorduk biz bayramlarda ve sadece akrabalarımızın yaşadığı semtlerde vakit geçirdiğimiz için akrabalarımızın yaşadığı semtlerde böyle genelde tepelik yerlerde ve Ankara manzarasını gören yerler olduğu için hani sanki GTA haritası gibi, evet uzakta kocaman büyük bir şehir var, ışıl ışıl ve hiçbir yerini göremiyorum. Hatta çoğu zaman o şehri bir Luna Park olarak hayal ediyordum. Tabi seneler sonra o mahalleleri de görebilir oldum. Artık haritanın o bölgeleri de açıldı. Haritanın açık yerlerindeki bazı binalar, özellikle bazı dükkanlar da sanki bir simülasyondaymışız izlenimi veriyordu açıkçası. Özellikle lanetli dükkanlar olarak bilinen, ne açılırsa açılsın asla dikiş tutturamayan bazı dükkanlar adeta simülasyona yüklenen yeni versiyonların habercileri gibiydi. Örneğin çocukluğumun geçtiği sokakta sırasıyla kadın kuaförü, emlakçı, yufkacı, tekrar kadın kuaförü, tekel bayi, şarküteri ve sonra tekrar emlakçı olan bir dükkan vardı. Ben ne zaman o dükkanın değiştiğini görsem derdim ki ya evet burada bir değişiklik var. Çünkü mesela o dükkandan hiç alışveriş de yapmazdım. Hiç gitmezdim de. Tabii ki emlakçıyken alışveriş yapamazsın ama ne bileyim tekel bayiyken de bir sakız alabilirsin. Onu da yapmıyordum. Bayiden, o dükkandan asla bir alışveriş yapmıyordum ve o dükkan sürekli yenileniyordu. Ya işte figüran değişiyordu ya bilmiyorum update geliyordu simülasyona, artık sizin yorumunuz. Ama bu lanetli dükkan laneti kırdı. Son 9 yıldır tarım kredi kooperatif ürünleri satan bir mandıra olmuş durumda ve özellikle manda yoğurtları gerçekten çok başarılı. Bir başka simülasyonda olabileceğimizi destekleyen argüman mesela birbirine çok benzeyen insanlar olabilir ki bu zaten biliyorsunuz görsel efekt teknolojisinde de çok sık kullanılan, Yüzüklerin Efendisi'nde falan da arkadaki orklar kopyala yapıştır yöntemiyle çoğaltılıyorlar. Aynı şekilde bizim günlük hayatımızdaki birbirine benzeyen insanlar da bende bu hissi uyandırıyor. Tabii özellikle çocukken sanırım insanların dış görünüşlerine fazla odaklanmadığım için çok temel şeyleri bile benzerlik olarak kabul ediyormuşum. Ki zaten iki bölüm önce anlattığım üzere Sezercit ve Yumurcak'ı bile ayırt edememişim. Mesela bizim mahallede bizim sitenin A ve B bloklarının 1 numaralı dairelerindeki oturan insanların kızları birbirine bana göre aşırı benziyordu. Çok benzetiyordum onları. Hatta bir keresinde ben A blokla B bloğu da karıştırmışım. Bizim ev A blokta olmasına rağmen B bloğa girmişim ve Apartmanın içi bambaşka olduğu için bir anda kafam karıştı ve kendimi sanki bir kara delikte gibi buldum. Neyse, seneler sonra bu kızların çocukluk fotoğraflarını gördüm. Bizim evde albümde varmış. Ve birbirlerine hiç benzemiyorlardı <laughs> gerçekten. Ya da bilmiyorum, hani simülasyon sonradan ben hani simülasyon olduğunu anlamayayım diye o fotoğrafı da update etmiş olabilir. Artık o sizin bileceğiniz iş. Aynı şekilde birbirine benzeyen mesela okulumuzdaki iki öğretmen vardı. Ya da babamın dükkanının iki komşusu mesela birbirine bana göre çok benziyordu ama daha sonra baktığım zaman aslında sadece ikisi de bıyıklı ve kel adamlarmış mesela. Daha sonradan onu anladım. Ama simülasyonda olduğumuzu düşündüren en önemli faktör tabii ki NPC'ler. Yani NPC olduğunu düşündüğüm insanlar. Bilmeyenler için tekrar edelim. NPC nedir? Biliyorsam şerefsizim diyormuşum. Hayır. Şöyle ki bir oyunda yer alan, oyuna direkt katkısı olmayan ama dekor gibi duran, yani figüran gibi duran karakterlere NPC deniyor. Yani kendilerince bir oyuna katkısı yok. Hani yanından geçip gidebilirsiniz ya da mesela eğer o fonksiyon atanmışsa o NPC'yi öldürebilirsiniz falan ama onun dışında hiçbir katkısı yok oyuna. Tabii insanlar bize göre NPC olabilir ama belki de biz de başka insanların hayatlarının NPC'siyiz. Bunu da bilemeyeceğiz. Tabii bir de bu NPC'ler bazen RAM yetersizliğinden düzgün çalışmayıp hata verebiliyorlar. Nerede ne yapmaları gerektiğini bilmiyorlar. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapabiliyorlar. Mesela bir keresinde ben, babam, kardeşim, bir komşumuz ve oğlu olmak üzere hamama gitmiştik. Haritanın daha önce açılmamış bir bölümüydü. Daha önce hiç erkekler hamamına gitmemiştim. Annem bir kere küçükken kadınlar hamamına götürmüştü. Onu da anlatmıştım zaten. Dolayısıyla 11-12 yaşlarındayım ve ilk kez kendimi bildiğim halde bir hamamdayım ve tabii ki etrafı meraklı şekilde inceliyorum. Çünkü çok değişik karakterler var. Ama herhalde simülasyonun RAM'i yetersiz gelmiş olacak. NPC'ler saçmalamaya başladı bir yerden sonra. Bir NPC normalde masaj, köpük, keseleme gibi amaçlarla kullanılan göbek taşına çıktı. Mekik çekmeye başladı. Mekik çekmeyi bıraktı, şınav çekmeye başladı. O da yetmedi, kalktı, şıpagat açtı. Yani ayaklarını sıfır açtı. Tamam, bunda da bir şey yok diye olabilirsiniz ki bence zaten mekik çekmesiyle birlikte burada NPC olduğunu anlayabiliriz. Ama şıpakatı açtıktan sonra daha da beter bir şey oldu. Bu adam peştemal giydiği ve altına herhangi bir şey giymediği için peştemalin altından testisleri birer sarkaç gibi sallanmaya başladı. Ve ben ilk erkekler hamamı deneyiminde böyle bir şeye şahit olmuş oldum. Ve bu görüntüden çok rahatsız olarak apar topar hamamda sıcaklıktan bulunan insanların soyunma odasıyla arada oluşturulmuş olan serin bir bölme vardır. Oraya gittim. Orada biraz serinleyeyim diye. Oraya oturdum. Herhalde simülasyon benim oraya gideceğimi tahmin edemediği için oradaki NPC'ler de saçmaladı. Bir tane NPC durduk yere kendini yumruklamaya, kafasına su şişesi vurmaya başladı. Daha sonra yere kapaklandı ve yere kafasını vurmaya başladı. Etrafındaki insanlar ona engel olmaya çalışıyordu ama beceremediler. Daha sonra ben bu görüntüden de rahatsız olup soyunma odasına geçtim. Soyunma odasında dedim ki bu simülasyona bir reset atılması gerekiyor. Bu reseti de ben Limon soda ayran yöntemiyle kendi kendime attım. Ve o benim İspanya'daki kardeşimle gittiğimiz spa merkezi gibi bir yer vardı. Orayı saymazsak gittiğim son hamam deneyimi oldu. Zaten babamla ne zaman yeni harita açsak bu simülasyonu hep zora soktu. Simülasyon yetkileri hep ne yapacağını şaşırdı. NPC'ler saçmaladı. Hatırlarsanız babamın balık tutkusundan ve beni zorla balığa götürdüğü zamanlardan bahsettiğim bir bölüm vardı. O bölümde küçük bir detay vardı. Ben gittiğim hiçbir av seansında balık tutamadım. Yani hiç balık tutulmasına şahit olmadım hatta. Bırakın benim kendi tutmamı. Muhtemelen simülasyon yapımcıları baraj gölünü tasarlarken suyun altını tasarlamadılar. Hani oraya RAM ayırmak istemediler muhtemelen. Ya da mesela bazı karakterler vardı. Hani bahsini duyduğum ama kendini hiç duymadım. Mesela fotoğrafçı Mehmet diye bir karakter vardı. Sürekli babam ne zaman balığa gitse ondan bahseder. İşte fotoğrafçı Mehmet de geldi, fotoğrafçı Mehmet de gitti, fotoğrafçı Mehmet, fotoğrafçı Mehmet. Ama ben ne zaman gitsem fotoğrafçı Mehmet diye bir karakter yoktu orada. Yani herhalde ya işi çıktı falan diyorlardı. Gelmedi diyorlardı ama fotoğrafçı Mehmet isimli karakterle hiç balık avında denk gelmedik. Hadi diyelim avda denk gelmedik. Bu adam fotoğrafçı adı üzerinde. Madem bu adam fotoğrafçı, neden bizim sünnet düğünümüzde başka fotoğrafçı tuttuk biz? Ya da neden başka bir özel günümüzde bu adamı çağırmadık? Ya da hadi onu da geçtim, bir vesikalık fotoğraf, bir biyometrik fotoğraf çekileceği zaman neden bu adamın dükkanına gitmedik? Sizce de bu işin içinde bir iş yok mu? Çok bariz bir şekilde belli ki fotoğrafçı Mehmet karakteri henüz simülasyon tarafından tasarlanmamış. Sadece simülasyonun ilerleyebilmesi için kendisinden bahsedilmesi gereken bir yan karakter olarak düşünülmüş. Ayrıca yine bir balık avı sırasında o dönem oynanmakta olan 2006 Dünya Kupası maçlarını takip edilmek için oltaları toplayıp baraj gölünün yakınlarındaki bir köy kahvesine gidip orada maç izlemişliğimiz vardı mesela. Orada gördüğümüz bir yaşlı dayı vardı. Size şöyle söyleyeyim. Kesinlikle bu adam NPC'ydi. Hani hiç kimse NPC olmasa bile o kesinlikle NPC'ydi. O gün saat 4'te, 6'da ve 9'da oynanan 3 maçı izlemeye gittiğimizde kahvede o adam aynı gazete sayfası önünde açık, yarım çay bardağı çay dolu bir şekilde bekliyordu ve hiçbir şey yapmıyordu. Kimseyle konuşmuyordu. Kahvedeki diğer dayılar oyun oynarlarken onlara eşlik etmiyordu. Televizyona bile bakmıyordu. Öyle duruyordu. Net bir şekilde NPC mesela bu adam. Yani kendisine herhangi bir hareket fonksiyonu bile atanmamış. O derece NPC. Hatta bir dekor. NPC bile sayılmaz bu adam. Tabii bu NPC'ler sadece hamamdaki bir dayı ya da kahvedeki bir dayı suretiyle hayatımıza girmiyorlardı. Zaman zaman epey yakınlarımıza kadar gelebilen, hayatımıza giren bazı NPC'ler de oldu. Örneğin mesela flörtlüğün, sevgililiğin tam oturmadığı, hani ne olacağı da belli olmayan, bizim gençliğimizde maalesef özellikle ergenliğimizde çok da keskin çizgileri olmayan bu süreçte bir kız arkadaşım oldu benim ve kendisi NPC'ydi. Bir kız durup durup bana bakıyordu, tamam mı? Hani normalde kız güzelce de bir kız ve ben o yıllarda gerçekten hiç ilgi çekecek bir insan değilim. Allah Allah falan filan derken durduk yere bu benim bir yerden telefon numaramı bulmuş, bana yazdı vesaire. Biz daha sonra tırnak içinde çıkmaya başladık ama öyle buluşuyoruz ve duruyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Kız konuşmuyor. Yanında sürekli gezen tatlı bir arkadaşı vardı. O konuşuyordu mesela. Biz hani üçlü çıkıyorduk her yere. O kızla ben muhabbet ediyordum. Daha sonra o kızla benim çıktığım kız muhabbet ediyordu ama ben asla çıktığım kızla muhabbet etmiyordum.
ICQ'da, SMS'te çatır çatır yazışırken yüz yüze gelince bir anda konuşmayı kesiyordu. Neyse, arkadaşı çok tatlı bir insan dediğim gibi, onun sayesinde hani çok sıkılmıyordum ama yani biraz da tuhaf bir durumdu. Bir de mesela bu kızın bir bug'ı ya da NPC olduğunu anlayabileceğimiz bir özelliği. Bu sadece okul dışında McDonald's'ta görüşüyordu benimle. Çünkü kafelerde falan uyuşturucu satıldığına ve insanlara zorla uyuşturucu enjekte edildiğine inanıyordu. Dolayısıyla biz sadece McDonald's'ta güvenli bölge olarak buluşabiliyorduk. Aslında teorik olarak baktığınızda belki de en güvensiz bölgeler McDonald's, Starbucks gibi hani self servis yapılan yerler. Çünkü küçük esnaf affedersiniz adamın ağzına sıçar yani öyle tuvalette muvalette bir şey yapılacak olsa, ama McDonald's'ta falan denetim biraz daha tabii ki gevşek. Ben NPC kız arkadaşım ve onun tatlı arkadaşı hafta sonları öğlen 12'de McDonald's'ta buluşup akşama kadar oturuyorduk. Üstümüz başımız fritöz yağı kokuyordu. Artık böyle hangi menünün fiyatı ne kadar hepsini ezberlemiştim. Ve artık McDonald's'ın elmalı tartını yemekten ağzım şekerlenmişti. Damağım yapışmıştı. Çok zor durumdaydım. Bir de ilk bölümlerde anlattığım üzere bu süreçte de simülasyon hatası olduğunu düşündüğüm bir olay yaşandı. Popstar yarışmasının ilk sezonu devam ederken ve yarışmacıların popülerliği en üst seviyedeyken durduk yere BBG Eray'dan sonra SMS attığım tek insan olan Popstar Bayhan ne alakaysa Eskişehir'deki McDonald's'ta zuhur etti. Ben de kendisinden hayatımdaki tek otografı yani ünlü imzasını aldım. Bayhan'ın en popüler olduğu günlerde 1-2 Ocak sabahı Eskişehir'de ne işi olabilirdi? Net bir şekilde RAM yetersizliğinden kaynaklı simülasyon saçmalamıştı. Ayrıca bu NPC kızıyla ayrıldıktan sonra kendisi lisedeki herkesle irtibat kesip ortadan kayboldu. Hiçbir arkadaşım mesela kendisiyle irtibat kuramıyor. Hiçbir arkadaşım ne olduğunu bilmiyor bu kızın. Bu da bu kızın NPC olduğunun başka bir ispatı. Evet, simülasyon sorumlusu adminin ya da artık neyse programcı mıdır nedir, onun NPC'lere atadığı saçma sapan özellikleri ya da hataları hep birlikte inceledik ve son derece haklı olduğumu zaten siz de fark etmişsinizdir. Ama bazen simülasyonun ana karakteri olan ben Deniz'in de, yani benim simülasyonuma göre ana karakter ben oluyorum. Bazen benim de bug'a girdiğim zamanlar oluyor. Sizlere daha önce bu konuyla ilgili de bir bölüm yapmıştım. Cehalet tarihim gibi. Ama mesela orada bahsetmediğim birkaç olay var. Onlardan bahsedeceğim. Mesela bir keresinde Türkiye'de yaşıyorken sabah arabayla işe gitmek üzere otoparka indim. Otoparkta yürüdüm, arabanın yanına geldim. Aa, bir de baktım arabanın anahtarını unutmuşum. Hemen geri döndüm. Yukarı çıktım. Yukarı çıkınca susadığımı fark ettim. Dedim hazır yukarı çıkmışken bir de mutfaktan su içeyim. Mutfağa girdiğimde bir de ne göreyim? Favori dizilerimden Cennet Mahallesi'nin 358. tekrarı oynuyor ve en sevdiğim bölümlerden biri olan Yunus'un gay olduğu bölüm var. Daha sonra bir bardak su içtim. Bu bölümü izlerken biraz daha susadığımı fark edip bir bardak daha su içtim. Biraz daha bölümü seyrettikten sonra tabii insanoğlu bu. İki bardak su içtikten sonra ister istemez çişi geliyor. Çişimin geldiğini fark ettim ve tuvalete girdim. Tuvalette işimi gördükten sonra Tekrar dışarı çıktım. Otoparka gittim. Arabanın başına kadar yürüdüm. Ve bilin bakalım neyi unutmuşum. Evet, araba anahtarını. Şimdi muhtemelen orada simülasyonda bir update var. İşte araba fonksiyonunda herhalde bir iyileştirme falan yapılıyor ve benim o sürede oyalanmam gerekiyor bir şekilde. O yüzden beynim bana böyle bir oyun etti. Ya da beyin olduğunu düşündüğüm simülasyon parçası artık her neyse. Yine buna benzer bir RAM eksikliğini son bir ayda yaşadım. Yeni yaşadığım bir olay. Ben bildiğiniz üzere şirket etkinliklerinden nefret eden, en iyi şirket etkinliğinin işe gitmemek olduğunu söyleyen ve herkesin evde oturması gerektiğini söyleyen, mümkün mertebe bu etkinliklerden kaçmaya, uzak kalmaya çalışan biriyim. Ancak geçtiğimiz Eylül ayında bir iş arkadaşım hep birlikte buz hokeyi maçına gidiyoruz, sen de gelmek ister misin dedi. Buz hokeyi maçının tarihini söyledi. Ben de olur dedim. Yani buz hokeyinden çok anlamasam da hani orada tribün ortamında bulunmak, ne bileyim bir sportif müsabaka izlemek bazen iyi gelebiliyor. Tamam dedim, kabul ettim. Bana da bilet almasını söyledim. 18 Eylül günü maç var diyerek ben o kabulle hayatıma devam ediyordum. 18 Eylül günü iş yerinden başka bir arkadaşımla kahve makinesinin orada denk gelip mecburi small talk hizmetimizi yaparken konu sıkıntısından ötürü ben durduk yere akşam maça geliyorsun değil mi diye sordum. O da ne maçı dedi. Akşam topluca hokey maçına gidiyoruz ya dedim. Böyle hani çok da bilerek ve hani senin nasıl haberin olmaz diye adeta kendisini hor görerek. Adam durdu ya o bugün mü dedi, ben karıma söylemeyi unuttum. Çocukları okuldan alması lazım o zaman ama sanki bugün değildi diye hatırlıyorum falan dedi. Ya dedim bugün saçmalama falan dedim. Hatta böyle kendinden emin bir şekilde biletleri alan iş arkadaşımın aldığı PDF çıktısının cüzdanımdan çıkardım, böyle katlamıştım onu. Güzelce katlarını açtım açtım. Aa bir de baktım 23 Ekim. Yani benim 18 Eylül diye bildiğim maç niyeyse 23 Ekim'deymiş. Ve hani bir iki günlük sapma değil, bir hafta sonrası değil, bir hafta öncesi değil. Bildiğiniz bir ay 5 gün sonra hani saçma sapan bir şekilde ben 18 Eylül diye kafama kodlamışım. İşin kötüsü ben o tarihte Barcelona'da olacaktım. Dolayısıyla hani bilet boşa gidecekti. Neyse ki arkadaşa bileti verdim ve kendisi başka bir müşteri buldu. Bu simülasyon hatasını en azından maddi bir kayıp olmadan atlatabildim. Bir de düşünsenize yani mesela 3 kuruşluk maç biletini bile hesap ediyoruz. Madem bu bir simülasyon, kardeşim şuna bir para şifresi yazın da elimize para geçsin be. Bu nedir yani? Yine benzer bir RAM eksikliğini geçtiğimiz günlerde 11.30'da arkadaşım yaptığı kahve davetiyle yaşadım. İşsizliğimin ilk günlerinin tadını çıkarırken arkadaşım bana evden çalıştığını ve 11.30'da şehir merkezinde kahve içebileceğimizi söyledi. Ben de tabii ki dedim, işsizim sonuçta neden olmasın. Tramvay saatlerine baktım, işte evden şu saatte çıkarsam yetişiyorum gibi düşündüm ve evet daha sonra ilerledim. Hazırlandım, tramvaya bindim. Baya baya tramvay ilerledi. Şehir merkezine geldiğimizde saate bir baktım, saat 10. Yani 10.30 bile değil. Niyeyse bir anda herhalde o kahve davetinin heyecanıyla evden olduğu gibi çıkmıştım. Neyse ki arkadaşım şehir merkezinde oturduğu için hani ona erken geldiğimi beyan etmem sadece onun erken hazırlanıp aşağı inmesiyle sonuçlandı da buluşabildik. Ama tabii kendisi bana hayvan gibi güldü. Oha gerizekalı diye. Sonrasında arkadaşla otururken ortak bir tanıdığımız olan X şahsından bahsetti. İşte X şahsı da şöyle böyle falan gibi.
Ben de kendisine of bırak şu dalyarağı hiç sevmiyorum dedim. Daha sonra arkadaşım böyle biraz anlamsızca baktı ama çok da üzerine durmadan konuşmaya devam etti. Neyse biz bir müddet sonra evlere dağıldık. Aynı günün akşamı bulaşık makinesini boşaltırken birden kafamda o anı tekrar yaşadım. Kendi kendime flashback yaşadım adeta. Ve o flashback'te arkadaşımın aslında dalyarak olarak nitelediğim X şahsından değil, yine iş yerinden ortak tanıdığımız olan ve çok sevdiğimiz bir arkadaşımız olan Y şahsından bahsettiğini gördüm flashback'te. Lan acaba dedim gerçekten böyle miydi falan filan, kafama bir şüphe düştü. Daha sonra arkadaşa yazdım. Ya dedim sen bana bugün X şahsından bahsetmiştin, Y şahsından bahsetmiştin. O da demiş ki Y şahsından bahsettim. Ulan dedim ben X şahsından bahsediyorum diye dalayarak dedim falan dedim. Daha sonra o gene gülmeye başladı. Muhtemelen içinden ya bu Serdar ne mal adam diye düşünmüştür. Ya da o da bir NPC olduğu için belki de bilmiyorum düşünemiyordur. Ayrıca şimdi aklıma geldi. Mesela ben hayatım boyunca fabrika, şantiye, arazi gibi şehir dışında çalışan bir insan olarak ne zaman hani 40 yılda bir bankada bir işi halletmek için ya da devlet dairesinde bir işi halletmek için hafta içi izin alıp şehir merkezine insem dehşete kapılırdım. Çünkü şehir merkezi vıcık vıcık insan dolu ve bu insanların hepsi işsiz olması lazım. Çünkü hepsi ya oturuyorlar ya geziyorlar ya öyle duruyorlar yani. Hiçbir şey yapmıyorlar. Ve ben diyordum ulan hani bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu insanlar nereden nasıl yapıyorlar? Hani işleri güçleri yok mu falan diyordum. Aslında işte bu insanlar da NPC'ymiş. Onu anlıyorsunuz bir yerden sonra. Ya bir gün gerçekten bu şehir merkezinde işsiz güçsüz gezen adamların peşine takılıp bu adamlar ne yapıyor, nerelere gidiyor falan onları gözlemlemek istiyorum hani. Çünkü NPC'ler biliyorsunuz oyunlarda genelde daireler çizerler belli bir yerde. Muhtemelen o adamlar da öyle yaşıyorlar. İş güç demişken mesela bölümün başında dediğim üzere bir Murphy kanunu muhabbeti de vardır. İşte Murphy kanunu abi işte bir şeyin önlemini almazsan kesin başına gelir falan gibi bir yerden yaklaşılır. Mesela benim için de bir Murphy kanunu var. O da şu. Ben ne zaman bir iş yerinde çalışsam en dalyarak müdür bana denk gelir. Yani şirketteki bütün insanlar pırlanta gibidir, bütün departmanlar çiçek gibidir ama benim müdürüm muhakkak dalyarak çıkar. Ki sizlere bunların birkaç örneğini daha önce anlattım. Size anlatmadıklarım var. Türkiye'de çalıştığım kurumsal firma ve İsveç mesela hiç bahsetmedim henüz sizlere. Tabii şimdi siz şey de diyebilirsiniz. Ya Serdar'cığım sana öyle geliyordur, öyle değildir o falan da diye olabilirsiniz. Ama işin aslı öyle değil arkadaşlar. Size bunu rakamlarla kanıtlayabilirim. Benim çalıştığım bütün firmalarda hani genel ortalama firmanın turnover yani işçilerin veya çalışanların işe girip işten ayrılma süresinin ortalaması 7-8 yılken benim çalıştığım departmanların hep 1-1,5 yıldır. Ki bunun 1-1,5 yıl olması da hani orada çalışmak zorunda olduğu için oraya katlanan insanların sayesinde ortalama yükseliyor. Yoksa 6 ayda çıkan, bir senede çıkan çok insan var. Ki hani Gülsuyu Reis, Oç Bey gibi sizlere daha önceki bölümlerde anlattığım insanları da göz önünde bulunduracaksanız ya 1,5 yıl bile çok. Ki ben Gülsuyu Reis'le 5 yıl çalıştım mesela mecburiyetten. Oç Bey demişken de aklıma Litvanya günlerim geldi ve Evet, gerçekten orada da simülasyon olduğunu düşündüm. Bazı olaylar yaşanmıştı. Bunların en akılda kalanını anlatacağım ve bölümü sonlandıracağız. Litvanya'daki işim hem fiziksel hem de mental olarak çok yorucuydu. 13-14 saat ayakta çalıştığım, işte makinelerin tepelerine tırmandığım, öte yandan bir yandan toplantıya gidip bir yandan sunum yapıp bir yandan müşteri denetimlerine, auditlere girip şeyler yapıp daha sonra yine fiziksel olarak çalışmaya devam ediyordum. Bu tamamen gerizekalı müdürlerimin ve gerizekalı fabrika yönetiminin sorumluluğunda olan bir şeydi ama işte o dönem Litvanya'da oturabilmek için, Litvanya oturum iznimi heba etmemek için bunlara katlanmak durumundaydım. Ve bazen gerçekten o kadar sosyal ve fiziksel anlamda pilim bitiyordu ki normalde yemek yapmayı seven biri olsam da dermanım kalmıyordu ve o kadar acıkıyordum ki eve gidip de eve bir şey söyleyeyim mi bile bekleyemiyordum. Direkt olarak eve gitmeden önce işten bir yere gidip orada yemek yemem gerekiyordu ki o gün yine böyle 38 tane falan toplantıya girdiğim için hiç kimseye laf anlatacak dermanım yoktu. Çünkü yine mental anlamda iyi olmayan, IQ seviyeleri oldukça düşük bir takım yabancı insanlara bazı şeyleri anlatmaya çalıştım ve ısrarla anlamıyorlardı veya anlamamazlıktan geliyorlardı ki ikisi de çok sinir bozucu bir durum. Kimseye laf anlatmakla uğraşmamak için güvenli bir liman olan McDonald's'a gitmeyi tercih ettim. Çünkü orada kiosktan otomatik olarak sipariş verebiliyordunuz. Aslında Litvanya'daki insanların çoğu İngilizce bilseler de yani o kasiyere işte ne sosu istediğimi, hangi boy istediğimi falan anlatacak dermanım dahi yoktu, öyle söyleyeyim. Hem de McDonald's biliyorsunuz oldukça sağlıksız. Belki bir iki gün az yaşardım bu sayede, bu alacağım gıda sayesinde. Neyse gittim, siparişimi verdim. Numaramı aldım ve beklemeye başladım. İşte ekranda numaram yanacak. Ben de gidip siparişimi alacağım. Kimseyle muhatap olmayacağım şeklinde. Numaram yandı, gittim. Abi baktım iki tane Türkiye Cumhuriyet'ten geldiği belli olan kardeşimiz kasanın başında konuşuyorlar ve kasiyere bir şey anlatmaya çalışıyorlar ve benim tepsiyi tutuyorlar. Yani benim siparişimin olduğu tepsiyi tutup kasiyere bir şey anlatıyorlar. İşte biz iki kişiyiz, burada bir var gibi Rusça olarak anlatmaya çalışıyorlar. Tabii Rusça bilmiyorum ama el hareketlerinden anladığım kadarıyla Rusça olarak işte biz iki kişiyiz, burada bir tane var gibi bir şey demeye çalışıyor. Kasiyer de onlara işte İngilizce olarak bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Litvanca bilmediklerini varsayarak. Ama adamlar İngilizce bilmiyor. Böyle saçma sapan bir durum oldu. Ben kadına gidip bu benim galiba dedim. Kadın bana dedi ki evet senin. Tamam dedim, bu adamlar niye alıyor bilmiyorum, anlamadım ben dedi. Adamlar böyle yüksek sesle konuşmaya, hani bizim siparişimiz falan der gibi bir hareketlerde bulunmaya başladılar. Gerçekten anlam veremiyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor. Ve hani tepsiyi bırakmıyorlar herifler. Yani tepsiyi alamıyorum. Yani parasını ödediğim, hak ettiğim bir ürüne kavuşamıyorum. Kadına dedim ki siz Rusça bilmiyor musunuz? Biliyorum ama konuşamam dedi. Niye dedim? O dönemde Ukrayna-Rusya savaşı çıkmıştı ve Litvanların Rus düşmanlığı had safhadaydı. Rusçayı boykot ediyormuş hanımefendi. Ya gerçekten mi dedim, Allah belanı vermesin. Bir kadar içimden söylüyorum tabii ki. Yani hani milliyetçiliğim mi tuttu be kardeşim? Yani şu menüyü bir alaydım daha sonra yapaydım milliyetçiliğini de diyemiyorum. Böyle çaresiz gözlerle iki tarafa bakıyorum. Bir Türkiye Cumhuriyet'ten gelen kardeşlerimize bakıyorum. Bir kadına bakıyorum. Gerçekten çok çaresizim. Neyse daha sonra adamların siparişi arkadan geldi. Ve tabii ki iki menü vardı.
Dolayısıyla adamlar daha sonra idrak ettiler. Ha bu bizimki galiba deyip benim tepsiyi bıraktılar ve kendi tepsilerini alıp masalarına geçtiler. Ben de zaten yorgun argındım. Bu yaşadığım olay da beni mental olarak acayip düşürdü. Tepsimi aldım, masaya oturdum. Ve birbirinden tatlı iki çocuğuna yemek yedirmeye çalışan ya bekar ya dul ya da anneleri başka bir yerde olan çocukların babasına bakarak yemeğimi yemeye başladım. Daha sonra önüme döndüm ve gerçekten o kadar bedbaht durumdaydım ki gözyaşlarım kolamı ıslatmaya başladı ve daha sonra dedim ki ulan bu kolanın üstüne de plastik tasarrufu olsun diye güya kap kapatmıyorum. Ne gerizekalı bu adamlar diye düşündüm. Yemeğimi tükettim ve eve gittim. İşin şakası bir yana tabii biraz goy goy yapmak istedim bu bölüm. Tabii ki simülasyonda olduğumu falan düşünmüyorum. Ama bu kadar sikko olayı yaşayınca da insan keşke simülasyonda yaşasaydık diyor. En azından hani vergisi belli, algısı belli. Admin biraz insafa gelir mesela, şöyle bir olay yaşatmaz bana o gün. Yani ama şunu da söyleyeyim. Eğer simülasyonda olsaydık bile siz dinleyicilerime olan sevgim Matrix'teki gerçek hayatta yaşadıkları o sümük kadar gerçek olurdu. Kendinize iyi bakın.